Kendi açımızdan biz pazarda yeni bir ürün sunuyoruz burada aslında bakarsanız. Türkiye'de yeni yeni kullanılmasını ümit ettiğimiz ve müşterilerimizin farkındalığını yaratmak adına göstermek istediğimiz ürünleri sunduk. Bu anlamda biz daha spesifik patlayıcı ortamlara özel bir sempozyuma katılmak bizim için daha etkileyici oldu. Açıkçası katılımdan da memnunuz. Yani beklentimizi karşıladı. Çünkü birçok standımızı ziyaret eden önemli sanayinin önde gelen firmalarıyla karşılaştık. Sağ olsunlar, ilgi gösterdiler. Yani bu şekilde genel olarak memnunuz. O yüzden sizlere de teşekkür ediyorum.